Selamlar, ben Meluk. Umarım iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Pek iyi değilim. Neden iyi olmadığımdan bahsedeceğim şimdi. Bu biraz karışık video olacak. Önce kitaplarıma bakacağım. Yeni aldığım kitaplarıma. Daha doğrusu aldığım değil, eşimin bana ödül olarak aldığı kitaplara. Çünkü acılı bir sağlık problemine dayandım diye. Onlara bakacağız. Onlarla tanışacağım. Sonra da bazı şeylerden bahsedeceğim. Bir tane etkinlik yapmaya çalışıyordum ama onu yapamadım, beceremedim. Neden beceremediğimden bahsedeceğim ve sonrasında neler yapacağımdan bahsedeceğim. Şimdi burada toplamda 7 kitap var galiba. Ben 3 tanesini açmıştım. Bunları göstereyim. Bu Aşık Erkekler Kitap Kulübü diye bir kitap serisi var. Bu onun 3. kitabı. Çok tatlı bir seri. Böyle bir grup erkek işte eşleriyle daha iyi anlaşabilmek için romantik kitaplar okuyup kendi aralarında bir kulüp kurmuşlar ve herkese kim sıkıntı çekiyorsa tavsiye verip eşleriyle, sevgilileriyle aralarını düzeltiyor. Bu onun 3. kitabı. Bunu alayım dedim. Bu Tim Burton'ın bir kendi çizdiği de diyebiliyorum aynı zamanda. Bir küçücük minik bir hikaye kitabı. İçinde birden fazla öykü var diye biliyorum. Bakayım. Evet, ekstra bir çizer adı vermiyor. Kendi yazıp çizdiği diye biliyorum ben de zaten. Şöyle çok tatlı. İçinde çok fazla <laughs> yazı yok. Çok güzel. Bu özel basımını almak istemiştim. Onu aldım. Bu Atika'dan yine ilginç temalı bir kitap. Eli Bıçaklı Teyze diye. Bu da bildiğim kadarıyla cinayet, aksiyon bir kitap. Bir yaşlı teyzenin üzerinden işleniyor diye biliyorum. Bunu da hatta farklı temalı olan kitapların içine dahil edeceğim. Orada dursun. Şimdi Buradan devam edeyim. Bu da bende serisi var. Birinci, ikinci kitabı var. Bu üçüncü kitap. Bunu almamıştım çünkü çok pahalıydı. 1 ve 2 indirimdeydi. 3 çok pahalıydı ve Prime'da değildi. Şimdi indirimdeyken yeniden bunu da ekleyeyim dedim. Çünkü seriyi okumak için bu üçüncü kitabını da alması bekliyordum. Bu da hem cozy hem de büyülerle alakalı, hem kara büyü var içinde diye biliyorum. Hem de bir canavarın avlanma hikayesi var diye biliyorum. Bunu birisinden görmüştüm, tavsiye eden birisinden ve hoşuma gitmişti konusu. Bunu da cozy kitapların içine ekleyeceğim. Çok cozy mi bilmiyorum ama sonbahara uyan bir kitap. O yüzden oraya ekleyeceğim. Bunu da çok uzun zamandır almak istiyordum. Böyle çok tatlı, hem çizimli hem resimli. Çocuk kitabı olarak geçiyor ama bence tam olarak çocuk kitabı da değil. Galiba anladığım kadarıyla bir gergedan ve penguenin hikayesi. Çok hoşuma gitmişti. Ve bu da pahalıydı. Bunun da indirime girmesini beklemem gerekti. Bunu okumak için çok hevesliyim. Bu da Son Şans Kütüphanesi isimli bir kitap. Hem romantik hem de böyle iç ısıtan olduğunu anladım ben. Ve zaten benim kütüphane geçen içinde, yani adında kütüphane kelimesi geçen bütün kitaplar ilgimi çekiyor direkt olarak. Bu da gerçekten şey diye bir şey duymuştum. Adında olduğu gibi işte son şansların olduğu bir kütüphane şeklinde. Ama şey diyor, bir kütüphanenin kapanmayla karşı karşıya kalma tehlikesinden bahsettiğini söylüyor. Bu da birazcık aslında dükkan temalıya benzediği için bunu da dükkan temalı kitaplarımın içine koyabilirim. Yani o etkinlikte okumak için ayırabilirim. Şimdi bunları yazacağım ben. Bunlarla tanışacağım. Sonra size bir başarı, <laughs> neden başarısız olduğundan bahsedeceğim ve yeni planlarımdan bahsedeceğim. Şimdi ben bunlarla tanışmaya geçiyorum.
Evet, kitaplarımla tanıştım. Şimdi hangi konuda başarısız olduğumu size anlatayım. Neil Gaiman kitapları etkinliği çekecektim. 10 günde kaç tane Neil Gaiman okuyabiliyoruz diye. Fakat onu yapamadım. Çünkü 11 Eylül'de başlamıştım ve o gün sadece 70 küsür sayfa okudum Mezarlık Kitabı kitabından. Sonrasında devam edemedim. Çünkü hem o gün Neil Gaiman hakkında işte bazı iddialara denk geldim ve ne kadar uğraşmak istesem de kafamdan atamadım, devam edemedim okumaya. Hem de sonrasında çok fazla sağlık sorunum oldu, iş yoğunluğum oldu. O yüzden devam edemedim. Yani bir başarısızlık oldu, bir etkinlik başarısızlığı oldu. O yüzden yeni bir etkinliğe başlayacağım. Ve Neil Gaiman'ı şu an okumak istemiyorum. Birazcık daha durulsun zihnim. Ondan sonra geri dönmek istiyorum. Bu farklı temalı cinayet kitaplarını okumaya karar verdim. Burada 5 tane kitabım var. Başka bir tane var mıydı diye bakıyorum şu an. Yoktu sanırım. Bunlar var. İlk hangisiyle başlayacağımı bilmiyorum ama neden bunları okumaya karar verdim? Böyle birazcık daha yoğun bir tempoya gireceğim. Çünkü 70 günüm var tezimi bitirebilmek için. Hatta 70 gün bile değil. Daha az. Ve şu an sadece tezde 2,5 <laughs> sayfa yazdım. Bunu tamamlamam gerekiyor tezi. O yüzden de çok yoğun bir çalışma temposuna gireceğim. O yüzden de birazcık daha o çalışma temposundan çıktıktan sonra böyle aralarda okuyup ilgimi çekecek, merakımı cezbedecek, zihnimi dağıtacak şeyler istediğimden cinayet kitaplarına karar kıldım. Ve bu sefer bunu 10 günde yapmayacağım. Yani burada 5 kitap var. 5 kitap için ne kadar bir süre versem bilmiyorum. Hadi bir ay diyeyim. Bir ay olsun çünkü aynı zamanda tez de yazacağım için yani çok fazla kitap okumaya uzun uzun zaman ayıramayacağım muhtemelen. Bir aylık bir etkinlik başlatacağım ve bir ayda bu 5 kitabı okumaya çalışacağım. Ekstradan yeni bir kitap bulursam bu temaya uygun belki eklerim buna.
Bu kadar da bahsedeceğim şeyler. Bir de dediğim gibi başarısızlığımı anlatacaktım. O konuda da aslında bir şeyler söylemek istiyorum ama kendi kafamda da tam olarak karar vermediğim için bir şey konuşmak istemiyorum şu an. Belki daha ileriki zamanlarda konuşabiliriz. Ya da siz söylemek isterseniz düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz. Bunun dışında bir de kendim çalışırken motive olabileyim diye belki Study With Me yayınları açarım tez çalışırken. Benim için de iyi olur. Sizin için de iyi olur mu bilmiyorum. İnsanlar Study With Me'lerle çalışmayı seviyorlar aslında. Ben de seviyorum. Benim de çalıştığım var insanlar. Ben de kendim açayım diye düşündüm. Şu an tam emin değilim. %100 açar mıyım açmaz mıyım bilmiyorum. Benim yeni kitaplarım bunlar da bana ödül olarak alınan ve başarısızlığım da buydu ve gelecek planlarım da bu. Umarım bir ay içinde bunların hepsini okuyabilirim. Okurum muhtemelen. Gerçi devam ettiğim bunların dışında iki kitap daha var. Bir Game of Thrones'u okuyorum Kobom'dan geceleri. Bir de Otostopçunun Galaksi Rehberi'nin ikinci kitabındayım. Onda daha başındayım henüz. Bir yandan da bunu okuyorum. O yüzden bir aylık bir süreç yoğun bir tempoyla ancak bu kadar yapabilirim diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Canlı yayınlarda ders çalışma fikrine nasıl bakıyorsunuz? Hoşunuza gider mi böyle bir şey yapsam? Katılır mısınız? Siz neler satın aldınız, alabiliyor musunuz, okuyabiliyor musunuz? Bahsedebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videoyla eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.